Hiç yok mu?
On dört farklı noktada İstanbul'da şu an yoğun bir çalışma var.
Bağlam Bağlam
Çok daha
Tamam. Tamam. Tüneli gezeceğiz.
Orası daha önemli.
Evet, iki bin on yediden itibaren durmuş bir projeydi. Sağ olsun arkadaşlarımın çok önem verdiği, e, yani hem Göztepe'den başlayan Ataşehir'in yoğunluğunu alan, aynı zamanda e, Ümraniye ile buluşan bir hat. E, günde dört yüz bin e, yolcu kapasiteli bir hat olması bekleniyor. Dolayısıyla e, bu hattın yürümesi gerekiyordu. Devraldığımızda yüzde üç seviyesinde bir kurulum yapılmış bir şantiyeydi. E, ama e, hızlıca arkadaşlarımız bu şantiye ile ilgili e, kredi girişimlerini yaptılar. E, o dönemde yani iki bin on yediden iki bin on dokuza kadar duran bu şantiyeyi E, o dönemde yüz yetmiş beş milyon euroluk bir finansman sağlayarak harekete geçirdik. Yoğun bir çalışma sürdürülüyor Eylül iki bin on dokuzdan bu yana. Hızlı yol alınıyor. İki T B M çalışıyor. Bir tanesinin merkezine kadar gittik. Hem, e, ekibimizi yöneten Pelin Hanım'la hem de Ataşehir Belediye Başkanımızla. E, ve bir kilometre mesafeye ulaştı e, buradaki T B M'in performansı. İki T B M çalışıyor. İki T B M daha devreye girecek Mayıs ve Haziran ayında. Dolayısıyla yani önemimize binaen söylüyorum. E, hızlı hareket edeceğiz. on bir duraklı, e, yaklaşık on altı buçuk kilometre mesafeye ulaşan bir metro hattını, e, devreye alacağız. İnşallah niyetimiz iki bin yirmi ikinin, e, ortalarında, e, bu hattı devreye alacağız. Az önce Pelin Hanım da söyledi. O da, e, sevindirici. Sanıyorum iki bin yirmi birin, e, sonuna doğru T B M'lerin işi bitmiş olacak. Yani T B M'ler, e, bu gördüğünüz tünellerin, e, işlemini bitirmiş olacak. E, diğer mekanik, e, çalışmaları elbette diğer inşaat çalışmaları devam edecek. Umuyorum iki bin yirmi iki, e, yılında İstanbul'a bu yoğun hat üzerinde Göztepe Parkı'ndan başlayan ve Ümraniye'de sona eren bu yoğun hat üzerinde hizmet veren çok değerli bir metromuzu İstanbullulara hediye etmiş olacağız.
Yani suyun kaynağı burası. Buradan e, şu anda yaptığımız hat iki bin beş yüzlük şu hat. Bu hat Ümraniye'ye kadar devam edecek. E, on beş kilometre uzunluğu. Şuraya kadar on beş kilometre. Bundan sonra da altı bin altı yüz metre. E, şu maviler yapıldı. Şuralardaki hatlarda çalışma yapıyoruz. Şu anda bulunduğumuz nokta burası. Şu kavşakta borunun ucu var zaten. Buradan da geldiğimizde bir haftalık bir sürede bağlayacaklar. Ve e, şu hat buradaki çalışmalar dışında bitmiş oluyor.
Kolay gelsin.
Ramazan abi.
Alanını da meydan haline getiren bir proje.
Başkanım sistem, pardon, zor bir, pahalı bir sistem aslında. Gerçekten Üsküdar meydan merkezi olduğu için bu sistem düşünüldü tabii.
Tabii tabii tabii. Evet.
Yoksa bütün Üsküdar perişan olabilirdi. Ama e, yani bütün sıkıntılara değecek çünkü İstanbul'un e, Üsküdar'ın en trafik anlamında yoğun olduğu merkezlerden burası biri bura başkanım.
Şimdi bakın.
Çünkü arka tarafımız her taraf buradan.
Bu tabliyenin yanal zemin yüklerini taşıma özelliği var. E, sızdırmazlık özelliği var. Aynı zamanda da yapının bütünlüğünü sağlarken üst e, tabliyenin fore kazıklarla birlikte e, konstrüksiyonel şeyi sağlıyor. Tabliye ara bağlantılarında e, özel bağlantı aparatı kullanıldığını söyledim ya, donatıların birleştirildiği resimlerde de gözüküyor.
Şunlar başkanım.
Değişik bir sistemle tasarlanmış bir proje ee, ve e, hani e, özellikle tabiri caizse yukarıdan aşağıya inilerek yapılan bir e, sistem. Üsküdar için çok kıymetli. İyi biliyorum. Üsküdar halkı da bekliyor. Üsküdar Belediye Başkanımız da dört gözle bekliyor. Dolayısıyla e, bizim de önem verdiğimiz bir proje. E, ekibimiz burada sürekli e, denetim içerisinde. E, yüklenici arkadaşımız da firmamız da e, bu işe e, dair deneyimi olan bir kurum. Dolayısıyla şimdi biz bu hem bu günleri değerlendirmek maksimum hem bu yıl sonuna kadar bitirmek arzusundaydık. Tabii bu Covid'in etkisi her şantiyeyi etkiliyor. Umuyorum çok geciktirmeden e, yine sözümüze yakın bir takvimde burayı Üsküdar halkına el birliğiyle hediye ederiz. Neticede e, hem işte belediye, belediyenin çarşısı, Büyükşehir Belediyesi'nin otoparkı, meydan düzenlemesiyle beraber etrafındaki tarihi doku, Mimar Sinan Çarşısı ve camileriyle ve aşağıdaki bitmiş olan e, yani yine meydanımız ve sahile uzanan kısmıyla ki orada son aşamasına geldik zaten, sahildeki son e, düzenlemeyi Kuşkonmaz kısmında da bitiriyoruz. Allah'ın izniyle e, burayı e, bir an önce Üsküdarlılarla buluşturmak niyetindeyiz. Artık meydanlar Covid sebebiyle başka bir e, yoruma da e, tabi. Çünkü e, meydanlar nasıl kullanılacak, meydanlarda insanlar nasıl sosyalleşecek? Dünyada birçok kurallar yeniden yazılıyor. Toplu taşımada, meydanlarda, parklarda, her yerde. Yani çalışma ortamları da dahil.
Dolayısıyla meydanlar yaşam için gerçekten önemli bir e, alan haline, e, zaten öyleydi ama daha da önemli bir alan haline geliyor önümüzdeki e, pandemi sonrası e, dünya yaşamında. Onun için Üsküdar Meydanı'nın bu arka plandaki meydanı, yani öndeki bildiğimiz meydan deyince herkesin aklına oraya geliyor ama arkada bu yeni ortaya çıkarılan yaklaşık on yedi bin metrekarelik meydanı gerçekten buradaki yaşamı kolaylaştıracak. Ne diyelim, Allah tamamını erdirsin bir an önce.